Nasıl da ses çıktı bak. Yusuf abimden güç alıyor tabii. Al gene arıyor. Yüzsüze bak. Menekşe, sen kime güveniyorsun ya? Kimse alamayacak seni elimizden, haberin yok.
Ben Menekşe değilim.
Kimsin?
Onu bulmak istiyorsanız yerini biliyorum.
Bu da başka numara mı? Ne dolaplar çeviriyorsunuz?
Numara yapmıyorum. Adresi yazın hemen.
Adresi veriyor. Evet. Evet. Zekeriya köy mü? Nerede bu köy? Anladım. Yalan söylemediğini nereden bileceğiz?
Bilemezsiniz.
Menekşe'nin adresini verdi.
Şş, oğlum. Lan oğlum ya bunlar polisse? Oğlum ya yerimizi öğrenmek için seni oyladılarsa?
Hakikaten ya.
Ay, oğlum tuzak bu. Oğlum tuzak bu, ben sana söyleyeyim ha.
Değil mi?
Ya aman.
Doğru söyle Canay. Bir şey yaptılar mı? Doğru söyle yavrum.
Hayır. Zaten onlar da kaçırdıklarına pişman oldular, korktular, bıraktılar. Vallahi.
Yusuf da sahile yakın bir yerde bulmuş Canay'ı.
Şikayetimizi çekmekle yanlış yaptık. Bu yanlarına kalmamalı.
Bence sen onları koruyorsun Canay.
Saçmalama.
Menekşe'yi koruyor. Öyle değil mi?
Tehdit ettiler seni değil mi?
Ne olur bu olayı unutalım baba.
Sen nasıl unutacaksın?
Lütfen.
Bence daha fazla bulaşmayalım.
Hı?
Bizden uzak durun. Hiçbirinizi görmek istemiyorum bir daha bu evde.
Anne?
Evet Canay. Ne Menekşe adı duymak istiyorum ne de bilmem ne.
Haklısınız. Böyle olmasını ben de istemezdim.
İyi akşamlar.
Menekşe'ye selam söyle.
Hı hı. Yürü ya.
Ne oldu?
Polise haber vermişler. Karakoldalardı. Kız telefon etti. Arkadaşlarımla beraberdim diye durumu idare etti. Hepsi korkmuş. En çok da kız. Milletin de başına dert olduk ya.
Kızı getirenler kimmiş? Kaçırdım ben, yakalayamadım.
O da bilmiyor. Ne yapıyor bu salaklar ya? Ne yapıyorlar ya?